Ne ola öyle kedi gibi içeri bakıyorsun? Gel abi bakayım. Gel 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 gel. Ne istiyorsun?
Şey Temel emici, gazoz alacaktım da.
Gazoz alacaksın değil mi?
He. Param yok, yarın babam verir.
Ha, gazoz alacaksın, paran yok, yarın baban verecek onu öyle mi? Ha, tabii. Ha.
Niye vurdun Temel emici?
Ben sana vurmadım.
Ne ettin ya?
Ben sana pişe gazoz verdim. Hadi. Yürü lan. Ula utanmaya mısın deden yaşına adama vurma?
Ben sana vurmadım ki.
Ya ne yaptın?
Az önce verdiğin gazozun boş şişesini getirdim.
Nasıl?